Kim gördün? Olabilir.
Şu an şu.
Acil çıkış, hayır. Biz balon neredeyse oradayız. Balon nerede? 20'lini bir 5'lini aldım o zaman.
Burada sulak alan ekosistemiymiş Arencim burası.
Yani hayır para
Burada kuğular, ördekler varmış.
hayır. İçeriye girmek için ya
Bak burada var.
Bak bunun yavruları bir
kartın olması gerekiyor yani.
Hı.
var.
Evet.
Aa, bir tane.
O 20. Aynen.
Evet. Burada kırmızı boyunlu kangurular varmış.
Nerede? Kangu. Evet.
Şurada arkada küçük yatıyorlar.
Nerede? Hadi neredesin?
Ha, içeri tavus kuşu girmiş.
Bakayım bakayım. Nerede? İşte bu.
Bak tavus kuşunu gördün mü?
Evet.
Yukarıya çıkmış.
O
Rengarenk.
Evet. Çok iyi.
Çok güzel.
Bak. Sanat eseri.
Sanat eseri gibi değil mi?
Evet.
Bak burada aynı zamanda maralar da varmış.
Nerede mağara?
Bakalım bakalım burada neler varmış.
Burada.
Burada kuatiler varmış.
O Kuati'yi seviyorum.
Bak orada gördün mü ipin üstünde şey. Bak orada yürüyor.
Kuati'ni seviyorum.
Gördün mü kuatiyi?
Bak bak yürüyor.
Evet, seviyorum. Çok seviyorum.
Arkada yürüyor.
Çok seviyorum bunu. Kuati'ni çok seviyorum.
Yalnız ben bunu uzun zamandır görmüyordum. Ama bir tanesi de kapının önünde oturuyormuş meğer.
Evet, bunlar bayağıdır çıkmıyordu. Demek ki sıcağı görünce çıkan türlerden. Bak burada kapibara varmış.
Ne? O ne sesi?
O tavus kuşu sesi. Aha kapibara gördün mü? Bak orada.
Kapibara, evet kapibara, evet.
Biri orada suda yüzüyor.
Bak, burada bu.
Evet.
Ay Eren bak yüzüyor.
Aa, yüzüyor.
Suda yüzüyorlar.
Aa, yüzüyor.
Evet. Aa bak orada suyun üstünde görüyorum.
Haritayı bak.
Aa iki taneler.
Evet, iki tane. Bak şurada evi gördüm.
Evet. Evleri oradaymış.
Evi yok.
Zürafalar, su aygırı, deve kuşu ve zebranın olduğu yer.
Zürafa.
Zebra, zebra severim. O içine giymem. Ben her zaman giymem.
Evet, şimdi zebraların, zürafaların ve deve kuşların olduğu yere geldik.
Hadi haritaya buyurun.
Hadi baba bir şey haritayı.
Hadi bakalım.
Merhaba. Merhaba.
<laughs>
Orada merhaba var. Orada ne var?
Ne bu? Zebralar var bak orada, gördün mü?
Şu
Oradaki deve kuşu.
Deve kuşu siyah.
merhaba.
Hadi bakalım.
Çok hızlı yapma. Az hızlı yap.
Tutun.
Tamam.
Şimdi bırak onu, tutun. Sıkı tutun, bırak yok.
Bak, şuraya baksana, şuradakiler çok komik ya.
Ha tasık. Tasık bana tasık bana.
Hepsi tepeden çıkmışlar.
Bir tane sevi burada.
Burada şimdi sana göre küçük kuzular, keçiler var. Ne gördün galiba?
Burada içinde şeyler var.
Ne, tavşanlar mı varmış burada?
Yok diğer. Onlar ne?
Bunlar koba gine domuzuymuş.
Ha, yine de.
Bunlar. Ve aynı zamanda da tavşanlar da varmış.
Nerede tavşanlar?
Bak burada domuzlar da varmış, gördün mü? Bak bak bak, ha, domuzlar bak orada. Heh, senin gibi yapıyorlar. Heh.
Evet, onlar da ne?
Burada bak, eşek de var.
Ne? Doğru. Bak, kuzu.
Evet.
Rengi.
Ne bunlar?
Rengi.
Bunlar bence lama.
Aa, lamalar ne yapar biliyor musun Aren?
O. Kuş şeyi. Kuş şeyi. Kuş. Kuş tavuğu.
Tavuk kuşu.
Evet.
Ben de yarışmaya gideceğim o zaman.
Aren çok güzel bembeyazlar, görüyor musun?
Hazır mısın?
Tamam.
Şimdi küçük bir mağaradan kuşların olduğu yere geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, hadi geç bakalım.
O da ne?
Geç bakalım.
Kuş.
Yavaş, korkutma, yavaş. Ne o?
Evet, gidiyor. Evet. Bir tanesi suda. Bir tanesi su içiyor.
Evet. Ha bak ördek var önünde, gördün mü?
Ördek bak bak. Bak.
Bak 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 bak, bir sürü ördekler var değil mi?
Bak bak. Bak bak dedi.
Aa bak önümüzde ne var? Yavaş yavaş, korkutma. Çok yavaş.
Benim.
Bak burada yuvaları var.
Niye açtın o ki?
Yuva.
Aa, bak önünde ne var?
Ay bir tospi.
Gördün mü? Tospik kaplumbağa var önünde senin. Su kaplumbağası.
Evet, korktu bak hemen kapanıyor.
Evet. Kapan bakalım, kapanmıyor.
Bak ayaklarının içine çekti.
Evet, kapanmıyor.
Ayaklarını bak içine çekti anne. Bak kafasını da çekti. Görüşürüz mü? Tamam.
Şurada var. Bak baba.
Burada bakalım ne varmış? Burada gökdoğan varmış.
Dur mı?
Doğan varmış. Sonra kerkenez varmış.
Bak baba.
Gördün mü akbabayı?
Evet. Oh, şurada şey var.
Bak orada, evet.
Akbaba Kürşat.
<laughs> Akbaba Kürşat mı o?
Aha. Akbaba Kürşat'ın ne bir şey gördüm. Bu taraftan mı? Bu taraftan mı baba? Nasıl giriyor buraya?
Şimdi papağanların olduğu yere gidiyoruz. Hazır mısın? Burada papağanlar var işte.
Nasıl gireceğiz?
Şimdi nasıl gireceğiz? Dur ben sana bakayım, göstereceğim. Gerçi buradaki çalılardan, otlardan artık gözükmüyorlar. Gidiyoruz. Gel şimdi nelere bakacağız biz. Hazır mısın?
Çocuk. Vay canına, rengi.
Neler varmış burada?
Rengi. Bu orange.
Senin için her şey rengi zaten.
Orange.
Hmm. Dağ keçisi galiba bence.
Hadi. Ne?
Dağ keçisi.
Daha peki. Hadi. Ya buradan da. Evi bir var. Bir evi var. Tek tek.
Vay canına.
Bugün hiç yapmadı. Küçük yaptı.
Ay nasıl bir ayı bu ya?
Gördün mü?
Yavuz'a bir yalan. Şurada.
Baksana orada su bile akıyor Aren ortada.
Bakın bakın. Şurada.
Ah, mı?
Evet. Gece gözünü açıyor. Onu.
Şimdi uyuyorlar. Gece kalkıp uyuyacaklar mı?
Tropik adaya birazdan gideceğiz. Bak burada bir sürü kaplumbağalar varmış, gördün mü?
Bas bir.
Tospikler. Burada bir tane maymun vardı, ben gördüm. Bak burada karşıda bir tane var.
Tamam. Tamam.
Orada da var.
Tamam artık.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Daha küçükmüş.
Pamuklar yok orada.
Pamuk şey yok.
Afrika
Boynuzlar.
Ay geliyor. Anneanne.